Egemen 2 yıl sonra gelişti mi Pro Soccer? Alpis video atmış. Aha bak ben bunu izlerim baba. Dur kendimi küçülteyim. Bekleyin kameramı da doğru yere alıyorum. Egemencim, kardeşim sana bir sorum var. Bu konuda linç yedim biraz. Bu kadar götü içi kıvamda oynayıp, bu kadar kötü oynayıp, üstelik tayfanın da gazına getirilip, yine mağdurun ben olduğum bir senaryoda tüm küfürleri, tüm sinirimi, tüm tepkilerimi, gerçek ve doğru buluyor musun? Samimiyetinle cevap ver. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Bence gayet yerindeydi abi harbi kötü oynadım. Hayır. Ben yeri gelince kötü oynuyorum. Sen... Bu kötü oynamak değil. Yani seni böyle bir iddia ediyorsa bu kötü oynamak değil. Sen farklı bir bakış açısı kattın. Abi gel ya Kordi. Bak. Mesela Warband'de ben çok iyi oynuyorum diyelim. Ve bir gün çok kötü oynayıp böyle hatalar yapıyorum. Ve dersin ki yani adam bugün kafası yerinde değil. İşte blok kaçırıyor falan. Kale yok. Kaleci yok. Topla insan refleks yani tuş kombinasyonunu bilmesen yine bir şey yaparsın. Çok garipti. Şimdi onu izleyeceğiz. Küfür de etmek istemiyorum çünkü ya işi şakası bir yanı yayında çok geliyor abi. Ha bak o başka. Yayın dışı oynadım yalan yok o mu? yani kaç yıldır buradasın? Bence adamı kaleye koymak yanlış forvete mi alsak? Bak o, onu denemek, onu deneyimlemek isterim. Yayını kapattık o gün. Geldi millet bence Egemen'e çok ağır davrandı. Ne olursa olsun bunun bir oyun olduğunu ve bir sürü insanın karşısında. Doğru ama onlar şaka. Ben orada gerçekten telefon orada Discord'da biz yayını kapattığımız zaman gittiğimde ne oldu biliyor musun? Ulan Egemen ya. Ha ha. ha. Bu kadar. Şaka ya. <laughs> bir dakika dur şunu izlemek istiyorum. Hadi birlikte Egemen'in e, serüvenini izleyelim. Hadi bak anlık içi iç... bu arada. İçimizden bu geldi bunu oynayalım. Va eğlenceli olur böyle oyunlar. <laughs> Aç ortayı. Açtım. Aman boy, de. O işte boy, bu. Eyse basamadım. Canın sağ olsun canın sağ olsun. Hadi <laughs> bak. Niye kimse bilmem kaç sıfır girdiyken canın sağ olsun dememi övmüyor? Ne kadar sabırlı adam. Bak kaç tane gol yedi, bir sürü hata yaptı. Hala destek oluyor. Niye kimse bunu sorgulamıyor? Derdiniz hep kötüsünü görmek. İzleyelim. Abla sen de hayır oyun. De <laughs> bakar mısın bırakayım yani. Ben <laughs> senleri ben de oynayayım. Abla sen de hayır bak. Pozisyona bakalım hemen inceliyorum. İnceliyorum. Topa vurmuş. Bakın şöyle bir değişik bir yuvarlak çizme topa doğru gelmiş. Hop. ya top üstüne geldi <laughs> Ya, ya bu yokuş değmedi ya arı koysam tutardı ya top üstü <laughs> Bu nasıl bir benzetme amına koyayım Ya adamda terbiyesiz bir adam galiba <laughs> <laughs> Nere geldi amına koyayım Ne abi ne gelme ne gelme amına koyayım Ama am olmazsın <laughs> sen Üç topa da zıplamazsın ya Alek <laughs> alek <laughs> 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 Ya şerefsiz Ben bunu bir kez yaptım bütün oyun boyunca bir kez yaptım. Top Düz topa da. Daha zıplamazsın ya. Vallahi. <laughs> Açılma, eğeme. Kalede durman lazım. Bu amına koduğum bu kale. Egemene yüklenmiyorum. Bana hiçisi. iki direk. Egemen yükleniyor diyorsunuz da. Karasında dur. Rüştümüsün sen? Abla sağ, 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 sağ. Bak yüzümdeki mimiyi gördünüz mü? Şaka yapıyorum. Egemen yükleniyor diyorsunuz da. Karasında dur. Rüştümüsün sen? Abla, Bak. Ah! Bak şaka. Gülüyorum ya. Abla sağ, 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 basmıyorum sağ, sağ, sağ. geri. <laughs> He ay canım amına koyayım. Böyle takımda tabii kaybederiz amına koyayım ya. Adam Kod var abi o yüzden. İyi ya. ya. çok iyi. <laughs> abi efendim. <laughs> Bak Lazo da ceza sahası alanına girdiğinde topun üstüne yatıyor amına koyayım. <laughs> Sen sik gibi bekliyor orada. Şu tık nasıl vuruyorlar oğlum? Bana bir info versene. <ya. gülüyor> Ege ben Ne yapıyorsun kanka? Böcek mi gördün? Niye yaptın? <laughs> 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 Bakacağım bir şey oldu. Cık, tık, tık nasıl vuruyorlar oğlum? Bana bir ben <laughs> yerde. <info versen gülüyor> <laughs> Ege ben yerde Ne yapıyorsun kanka? Böcek mi gördün? Niye yerde oturuyorsun? <laughs> Kordu bile rage geçirmiş lan. <laughs> Helal lan. <Evet> <laughs> kadar <laughs> Evet. Abi evet. yani bırak da sıkılayım ya. <gülüyor> <gülüyor> gel bakayım Egemen. Neredesin? Ah gel bakayım. Bak. Bak. Bütün sabrımı kullanarak bu adama hiçbir şeyi bilmiyorken eğitim verdim. Şimdi bak kardeş. Çok güzel. Bak şimdi. Sana top vuracağım. Ee, durdur tamam, bu topu dur. tamam mı? <laughs> İçerideyim, içeri. içerideyim, içerideyim. <laughs> Çok iyi verememişim. Ama yine de <laughs> vermek istemişim. <laughs> abi, orta Abi tuşa o, basayım. arkadaşlar orta tuşa basıyorum. Niye bana yanlış info veriyorsunuz amına koyayım? Yukarı bakacaksın abi. Bana <laughs> no. onu demesi lazım. Orta tuşa bas deyince orta tuşa basar çünkü. Ama yukarı bakarak orta tuşa bas derseniz... Yukarı bakarak! <laughs>